Merhaba arkadaşlar, bu videoda Radiomaster TX16S'in Hall Gimbal'lı versiyonunu inceleyeceğiz. Ben bu kumandayı Banggood üzerinden satın aldım. Banggood'dan satın alırken tarife sigortası yaptırmanızı öneririm. Çünkü gümrük vergisi öderseniz Banggood size bu vergiyi geri ödüyor. Şimdi kumandamıza yeniden geçelim. Radiomaster TX16S'in 3 tane versiyonu bulunuyor. İlk ve en ucuz versiyonunda normal potansiyometreli gimbal, orta fiyatlı versiyonunda ise Hall sensörlü gimbal yer alıyor. Hall sensörlü gimbal ve potansiyometre gimbal'ın farklarını videonun ilerleyen zamanlarında sizlerle paylaşacağım. Eğer uzak mesafe için kullanmak istiyorsanız 3. versiyon, yani Hall gimbal'lı versiyon ve içerisinde TBS Crossfire Micro TX verici olan versiyonu almanızı öneririm. Şimdi kutuyu incelemeye geçelim. Gördüğünüz gibi kutumuzun ön kısmında Radiomaster TX16S yazısı bizi karşılıyor ve kumandamızın fotoğrafı yer alıyor. Şimdi kumandamızın arka kısmına geçelim. Arka kısmında kumandamızın özelliklerinin olduğu bir bölüm bizi karşılıyor. Burada gördüğünüz gibi kumandamızın kontrol kartı, yani işlemcisi yazıyor. Ve 4.3 inç boyutunda açık havada okunabilir renkli ekran bulunuyormuş. OpenTX destekliyormuş ve menüler arasında geçiş yapmak için tekerlek şeklinde dönen bir buton bulunuyor. Aynı zamanda dediğim gibi CNC Hall sensörlü gimbal'larımız bulunuyor. Bunların farklarını açıklayacağım zaten. Kumandamız multi protokol destekliyor. TBS Crossfire destekliyor ve telemetri verilerini gösterebiliyor. Aynı zamanda ses çıkışı alabiliyoruz, titreşim alabiliyoruz. Ve kumandamızın üstünde 6 tane uçuş modu değiştirme butonlarımız bulunuyor. 3 renkte yanan led bulunuyor ve 2 tane de USB Type-C portları bulunuyor. Bir tanesi şarj etmek için kullanılıyor. Diğeri ise hem simülatörde hem de bilgisayarımıza bağlamak için kullandığımız bir port ve kumandamız üzerinde UART portlarımız bulunuyor. Şimdi ben de kutuyu sizinle beraber ilk defa açacağım. Şimdi kutumuzun açılışına geçelim. Şu şekilde yırtıyorum.
Jelatini açtım. Şimdi kutuyu açıyorum. Kutumuzun içinde başka bir kutu daha bizi karşılıyor. Şu şekilde onu da çıkartıyorum. Üstünde Radiomaster yazan strafor bir kutu çıkıyor. Ve hızlı başlangıç kılavuzu çıkıyor. Ben bunu sonradan okuyacağım. Kenara bırakıyorum. Şimdi kutumuza anlatayım size biraz. Bu strafor köpük bir kutu. Sanırım kumandamızı korumak amacıyla yapılmış bir kılıf. Güzel düşünmüşler ama bence üstünde taşımak için bir tane tutma yeri olmalıydı. Emin olmamakla birlikte sanırım 3 boyutlu printer'dan buraya tutmak için gerekli olan aparatı basabiliyoruz. Gördüğünüz gibi kumandamız bizi karşıladı. Kumandayı kenara koyuyorum ve içinden bir tane kumanda şeklinde anahtarlık çıkıyor. Güzel bir ayrıntı. Bir tane hem şarj için hem simülatör hem de bilgisayara bağlamak için gerekli olan USB Type-C kablo çıkıyor. Ve gimbal'ların sertliği veya işte istediğiniz gibi ayarlamanız için gerekli olan yaylar çıkıyor burada da. Şimdi bunları kenara alıyorum. Şu şekilde. Kumandamı ortaya koyuyorum. Kumandamız gördüğünüz gibi siyah mat bir renkte. Ben bu kumandayı eski kumandam olan Taranis qx7 ile karşılaştıracağım. Gördüğünüz gibi Radiomaster'ımızın kocaman bir ekranı var. Tabi bundan önce söylemem gereken bir şey var. Tasarım olarak Jumper T16'ya çok benziyor. Bunun sebebi daha önceden Jumper ve Radiomaster ortakken aralarında bir anlaşmazlık olmuş ve iki taraf da kendi markalarıyla ürünü değiştirerek satmış. Yani Jumper'ın T16 modeliyle Radiomaster'ın tx16S modeli görünüş olarak çok benzer. Sadece ufak tefek farklılıklar var. Mesela Radiomaster'da burada 4 tane tuş varken T16 Jumper'da orada 3 tane tuş var. Onlardan bahsedeceğim zaten. Şimdi kumandamıza bakalım. Burada gördüğünüz gibi dokunmatik bir ekran var. Potansiyometreli versiyonunda sanırım bu dokunmatik ekran yok. Aynı zamanda Jumper'da da yok. Bu Jumper'dan farklı bir özellik olarak dokunmatik bir ekran. Bunu çalışıyor mu çalışmıyor mu birazdan göreceğiz. Çalışmıyorsa yazılım güncellemesiyle çalışır hale geleceğini düşünüyorum.
Şimdi bakalım. Taranis daha sade bir tasarım tercih etmiş. Buradaki ekran renkliyken burada LCD renkliyken burada LCD tek renk bir ekranımız bulunuyor. Buton olarak daha sade bir tasarım tercih etmiş. Burada page, exit ve bu şekilde dolaşma. Böyle de enter tuşumuz yer alıyor. Burada ise 4 tane tuşumuz var. Burada 4, burada 2 tane, burada da dönen metal bir slider'ımız bulunuyor. Burada gördüğünüz tuş sistem tuşu. Burada gördüğünüz return, page ileri, page geri ve telemetri tuşları. Buradan ise kumandamızın modunu değiştirebiliyoruz. Sanırım şunlar da 6 tane uçuş modu değiştirmek için yarayan tuşlar. Burada metal bir dönen tekerlek tercih edilmiş. Bu güzel bir ayrıntı. Kolay kolay bozulacağını düşünmüyorum. Ve alt tarafına basınca da Enter görevi görüyor. Şimdi birazcık Taranis'te gimbal'larını karşılaştıralım. Taranis'te ki sanırım emin değilim ama Hall sensör yok. TX16S'te Hall sensörümüz geliyor. Burada gimbal'larında plastik bir tasarım tercih edilmişken burada alüminyum bir tasarım tercih edilmiş. Bunun için daha dayanıklı olacağını düşünüyorum. Ayrıca potansiyometreli gimbal'la Hall sensörlü gimbal'ın farkları. Hall sensörlü gimbal manyetik olduğu için arada bir sürtünme olmuyor. Bu da aşınmamasını sağlıyor. Hall sensörsüz yani potansiyometreli gimbal'da ise potansiyometre hareket ettirdiği için arada bir temas var. Yani sürtünme var. Aşınabilir. Bunun için bu bir tık daha önde oluyor. Zaten fiyatına göre de öyle. Şimdi kumandalarımıza birazcık daha göz atalım. Switchlerimiz 3 kademeli. Üsttekiler 3 kademeli. Altında ise burada yine 3. Burada ise 2 kademeli switchlerimiz bulunuyor. Ve burada dönen başka switchlerimiz bulunuyor. Tekerlek şeklinde. Taranis'te ise burada yine bunlar aynı. Radiomaster'da olup bunda olmayan burada birer tane daha üçer kademeli switch yok ve dönen switchleri de görmüyoruz gördüğünüz gibi. Burada Taranis'te 3.5 mm kulaklık girişi varken Radiomaster'da böyle bir kapak koymuşlar. Gördüğünüz gibi burada USB Type-C portu ve bir tane 3.5 mm kulaklık girişi bizi karşılıyor. Bu USB Type-C bilgisayara bağlamak için data ve simülatör kablosunu takacağımız yer.
Altında da bir tane yer bulunuyor. Onu açalım. Burada gördüğünüz gibi bir tane daha USB Type-C portu bulunuyor. Bu pillerimizi şarj etmemize yarayan bir port. Acil durumda mesela pillerimiz bittiğinde powerbank'e takarak buradan şarj edebiliyoruz, kullanabiliyoruz. Burada micro SD kart yuvası var ve içinde bir tane micro SD kart var. Onu bir çıkaralım. Çıkardım. Hafıza kartından birazcık kaçmışlar. 256 MB bir hafıza kartı bizleri karşılıyor. Bunu yeniden unutmadan yerine takalım. Geri taktım gördüğünüz gibi. Bunlar da UART portlarımız. Birazdan kumandalarımızı çalıştıracağız. Şimdi arka kısmına geçelim. Antenleri zaten büyük ihtimalle aynıdır. Şu şekilde kumandalarımızı ters çevirelim. Sanırım Jumper'da da burada daha sade bir tasarım yer alıyordu. Burada birazcık desenli hoş bir tasarım olmuş. Elle de daha kolay oturduğunu söyleyebilirim Taranis'e göre de. Taranis'te buralar yumuşaktı. Yine oralar yumuşak olsa belki daha güzel olabilirmiş. Burası plastik. Ve pil yerlerini gördüğünüz gibi Radiomaster'da bu şekilde pil yeri varken burada da böyle, hemen açalım. Burada gördüğünüz gibi 18.650'lik iki tane pil yuvası var. Fakat bu kumandanın içinde çıkmamıştı. 3 boyutlu printerla bastık biz bunu. Hemen Radiomaster'ın kapağını da açalım. Açtım. Gördüğünüz gibi bunu iyi düşünmüşler. İçine bir tane pil yatağı koymuşlar. Hatta hemen onu buraya takalım. Zaten ters takılmıyor herhalde. Şu şekilde taktım. Pil yatağını içine koyuyorum. Hatta orayı açmışken bir de pil takabiliriz. Hemen 18.650 bilgisayardan çıkma pil takıyorum iki tane. Ters takarsak kumandamız bozulabilir. Onun için düz takmaya dikkat ediyoruz. Şu şekilde ışıklar geldiğine göre doğru takmışız. Burada buraya yumuşak sünger koyulmuş. Bu pilin sallanarak ses çıkarmasının önüne geçiyor. Bu iyi bir ayrıntı. Hemen kapağımızı yeniden takalım.
Şu şekilde taktım. Hiçbir şekilde sallanamıyor içinden, sıkıştığı için. Burada da bunu kapatalım. Şu şekilde kapattım. Ve burada gördüğünüz gibi modül yerimiz yer alıyor. Şu şekilde çıkardım. Burada gördüğünüz gibi modül yuvası yer alıyor. Aynı şekilde Taranis kumanda da eğer burayı isterseniz Crossfire verici takabilirsiniz. Bu kumanda hem FrSky, FlySky ve Crossfire alıcılarıyla çalışabiliyor. Bunun kapağı bu şekilde. Taranis'in kapağı ise bu şekilde. Şimdi kapaklarını yeniden takıyorum. Taranis'in kapağının bir tık daha kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Bu birazcık kırılacak gibi duruyor. Burada gördüğünüz gibi daha daha güzel tasarımlı bir handle tercih edilmiş. Burada sadece metal şeklinde, alüminyum şeklinde. Şimdi kumandalarımızı düz çevirelim. Şimdi boyutlarını karşılaştıralım. Burada gördüğünüz gibi Radiomaster Taranis QX7'den bir tık daha büyük. Sanırım ekranından dolayı. Şimdi ağırlıklarına bakalım. Radiomaster çok daha fazla ağır. Şimdi kumandalarımızı sırayla açalım. İlk başta TX16S'imizi açalım. Gördüğünüz gibi güzel bir animasyon bizleri karşılıyor.
Welcome to OpenTX.
Sesi de bu şekilde.
Throttle warning.
Şu şekilde bir teması var. Şimdi Taranis QX7 kumandamızı açalım.
Welcome to OpenTX. Disarmed. Acro mode.
Taranis'imizin sesi daha gür çıktığını söyleyebilirim. Ya da bunun sesi kısık olduğu için olabilir. Onu da açıp bakacağım. Şimdi birazcık menü tuşlarına bakalım. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde değiştirebiliyoruz. Exit'e basıp çıkalım. Page tuşuyla bu şekilde de gezebiliyoruz. Burada daha kolay bir kontrolün olduğunu söyleyebilirim. Buradan sistem tuşuna basıyoruz. Bu şekilde karşımıza menüler çıkıyor. Dönen tek metal olan tekerleğimizde bunları seçebiliyoruz. Altına basıp Enter'dan bunların içine girebiliyoruz. Şimdi Return'e basıp geri çıkalım. Gördüğünüz gibi Page ileri, Page geri tuşlarıyla rahatlıkla menüler arası geçiş yapabiliyoruz. Şimdi mod tuşuna basalım. Burada gördüğünüz gibi model adı, model resmi, onları ayarlayabiliyoruz. Sanırım şu temadaki arka planın resmi de değişiyor. Onlara da bakacağım. Gördüğünüz gibi bunu ters yapmışlar. Bunun gazı sağdayken bununki solda. Onu kumandanın içine açıp bir bakmak lazım.
Kumandamız bu şekildeydi. Nasıl güncellendiğinin videosunu çekebilirim. Gördüğünüz gibi burada pilimiz gözüküyor 7.7 volt şeklinde. Bu şekilde çalışıyor kumandamız. Bence güzel bir kumanda. Yani fiyat olarak alınır diyelim. Öyle bir kumanda. Daha fazla kutu açılış videosu için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.